Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mavişehir'de site içerisinde güzel bir villanın tanıtımını yapacağım. Caddeye çok yakın konumda. Hatta 200 metre bile yoktur caddeye mesafemiz. Mavişehir pazarına yakın, denize yakın, içerisinde havuzu bulunan güzel bir site arkadaşlar. Oturmuş bir site. Kendine ait otoparkları mevcut içerisinde. Kamelyası var. Gerçekten mükemmel bir site. Denize de çok yakın. Fiyatımız 620.000 TL. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Sitemizin girişi burada. Şöyle genel bir görüntüsünü göstereyim. Geniş bir site. Bu şekilde evlere girişler var, sokaklar var sitenin içerisinde. Şimdi havuzu göstereyim. Havuzdan sonra villanın tanıtımını yapacağım. Abi merhaba. Teşekkürler abi. Havuz burada arkadaşlar. Yazın aktif şekilde kullanılıyor. Hemen yan tarafında oturum alanı var. Yazları burada oturup okey oynuyorlarmış. Hatta dediler ki okeyi iyi bilen insanlar gelsin. Temiz bir site. Kafa dinleyebileceğiniz, huzurlu oturabileceğiniz güzel bir site arkadaşlar. Hemen bu evlerin arka tarafında otoparkı mevcut. Evet arkadaşlar. Villamız burası. Bu bahçe alanı bize ait, arkaya kadar uzanan bir alanımız var. İstenirse orayı, burayı ekip biçebiliyorsunuz.
Gir canım, gir gir öyle gir, içeride çıkarız.
Tamam. Balkonda o zaman güzel geniş bir balkonumuz var.
İstenirse burayı da zaten üstü kapatılmış. Yanlarını kapatabiliriz. Bu şekilde de arkaya kadar uzanıyor arkadaşlar. Evin şu anda hiçbir masrafı yok. Tamamen her şeyi yenilendi. Sineklikleri takılı. Burası salonumuz arkadaşlar. Amerikan mutfak. İşte sade, beyaz her zaman şık oluyor demiştim. Bu evde de kendini gösteriyor. Eşyalar biraz kalabalık olabilir. Bu yüzden şuradan açılıyor. Burada da yine kullanışlı bir alanımız var. Hemen karşı taraf havuz. Buradan gözüküyor. Sineklikleri yapılı. Mutfak alanı komple yenilenmiş. Gerçekten çok şık, hoş bir ev olmuş. Burada merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş arkadaşlar. Bu alanda gayet geniş. Ama balkon alanı geniş olduğu için genelde insanlar balkonda oturmayı tercih ediyor. Evet arkadaşlar, bu katta da iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafta kullanışlı bir banyo lavabomuz var. Dediğim gibi bütün masrafı yapılmış. Şu anda masrafsız, hemen yan tarafında çocuk odamız mevcut. Buraya geniş bir gardırop konulmuş. Şöyle göstereyim, burada bir de balkonumuz var. Kullanışlı bir balkonumuz var. Diğer evlerle aramız gayet geniş. Burada da yatak odamız var. Burası da geniş, kullanışlı bir oda arkadaşlar. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığmış. Yine burada da bir balkonumuz mevcut. Balkona çıkmadan buradan gösterelim. Güzel, kullanışlı bir balkonumuz var. Karşı tarafa da çok geniş bir gardırop konulmuş.
Üst katta teras alanı komple kapatılmış. Gerçekten güzel bir alan oluşturulmuş arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim. Burada iki tane yatak konulmuş. Tahminimce misafirler için. Burada da bir oturma alanı var. Üst tarafı kapatılmış, yanlar camla kapatılmış. Şu an gerçekten içerinin ısısı çok iyi. Havanın soğuk olmasına rağmen güzel bir alan olmuş arkadaşlar burada. Tamamen masrafsız, hiçbir masraf yapmayacağınız, hemen taşınabileceğiniz denize yakın güzel bir villa site içerisinde alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Toplamda 49 adet villadan oluşan, bitişik nizam villadan oluşan güzel bir villa tanıttık. İçerisinde hiçbir masrafı yok. Şu anda alıcısını bekliyor. 100 lira aidatı var arkadaşlar sitenin. Bence kaçırılmayacak bir yer. Şimdiden alana hayırlı olsun.